Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu süt ve doğal süt arasındaki bir nevi farkı gözlemleyeceğiz. Maddelerimiz var. Çamaşır suyumuz, sirkemiz ve kabartma tozumuz. Bunları ikisine de ekleyeceğiz ve nasıl tepki verdiklerini gözlemleyeceğiz. İsterseniz sirkeden başlayalım. Öncelikle doğal sütümüzü ekliyorum. Daha sonra kutu sütümüze, sonra çamaşır suyumuz var. Bu arada ölçütler yarım bardak süte yarım fincan koyuyorum. Daha sonra kabartma tozumuz var. Kabartma tozumuzu da ikisine de birer çay kaşığı koyuyorum. Şöyle. Ben bunları karıştırayım. Daha sonra sonucu gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, karıştırıp biraz bekledikten sonra sonuçlarımızı gözlemliyoruz. Ve gözlemlerimiz şu yönde. Bu çok böyle koyulaştı. Böyle bir kıvam aldı ve kesilmeye başladı. Birkaç yerde duyduğuma göre sirkeyle peynir falan yapılıyormuş. Bu kesilme de ondan kaynaklı herhalde. Şöyle. Kutu sütümüze geliyoruz. Bu kıvam almadı fazla ve kesilme de gözlemlenmedi. Gördüğünüz gibi şöyle. Doğal sütümüze çamaşır suyu koyduğumuzda bunda da yine kıvam gözlemlendi ve çok az kesilme oldu. Ve kutu süte göre daha çok şey verdi, tepkime verdi. Köpürdü falan ilk koyduğumda şöyle. Kutu sütümüzde ise yine bu kıvam almadı. Herhangi bir çok fazla reaksiyon göstermedi. Gördüğünüz gibi hala oldukça berrak.
ve akışkan. Doğal sütümüze kabartma tozu koyduğumuzda şöyle çok fazla bir tepkime vermedi. Bu şekilde. Kutu sütümüze baktığımızda ise hepsinde olduğu gibi buna da fazla bir tepkime vermedi. Gözlemlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Aldığı renkleri de görüyorsunuz zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.